Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hileli oyunlara devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün Sniper 3'te hile nasıl indirilir buna bakacağız arkadaşlar. Şimdi Play Store'a bakacağız arkadaşlar ona. Şimdi Play Store'a gidelim. Evet, yazmışım arkadaşlar ben. Bu arkadaşlar Sniper 3'temiz Assassin ücretsiz. Evet, böyle arkadaşlar gördüğünüz gibi. Böyle. Şimdi bunu arkadaşlar hileye indireceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, fotoğrafları gördüğünüz gibi bunu hileye indireceğiz arkadaşlar. Evet, Google'ye girip oyun indir club'ı yazıp yapacağız arkadaşlar. Şimdi buraya bu değil, bu değil, bu değil, bu değil, bunu sil. Sil abi. Şunu da sil. Evet. Sniper son oyuncu club değil. Hindan yanlış yaptım. Nerede abi? Heh. Bunun reklam. Evet, oyun indir club'ı giriyoruz arkadaşlar, yani Sniper 3'te. Evet. Çıktığı gibi aynı fotoğraf. Şöyle göstereyim size arkadaşlar. Dosyayı indir demiyorsunuz. Sniper 3D Assassin Hile Mod APK indir yazıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şurada yazı var. Aşağı girip dosyayı indir demiyorsunuz arkadaşlar. Sniper 3D Assassin Mod oyun indir APK uygulamasını indirin ve açın. Dosyayı indir demiyorsunuz. Kurulum bu sırada çalışıyor. İndirme linkleri yazıyor arkadaşlar. Aşağı yapmıyorsunuz. Bazen yukarı bazen aşağı. Yukarı yapıyorsunuz arkadaşlar. APK Jolly yazıyor. Turbo Mati girmiyorsunuz arkadaşlar. Oradan olmuyor arkadaşlar. Evet, Sniper 3'te Assassin oyun mod oyun indir Club APK yazıyorsunuz arkadaşlar. Oraya girip evet. Çevirelim abi bunu ya. Evet arkadaşlar, yukarıda gördüğünüz gibi Sniper 3'te Assassin mod oyun indir Club APK. Şuraya en öndekini download'a basmıyorsunuz. Oraya girip reklama giriyor arkadaşlar. Aşağıdaki indire basıyorsunuz. İndire basıp ve indiriyorlar arkadaşlar. İndirilince hemen karşınıza geleceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Sniper 3'te Assassin ücretsiz indirin arkadaşlar. Hileler arkadaşlar. Evet, kuralım oyunumuzu. Evet arkadaşlar.
Evet. Hadi oğlum lütfen. Evet. Evet arkadaşlar, çok sürdü. Onun için videoyu durdurdum arkadaşlar. Şimdi tamam bir diyelim abi. Dur bir kendine gelsin telefon. Evet. Açalım oyunumuzu arkadaşlar. Evet. Bu ne abi ya? Tam bir açık şey geliyor. Evet arkadaşlar, aşağıda gördüğünüz gibi Android 1.com yazıyor arkadaşlar. Yükleniyor arkadaşlar. Hile yükleniyor. Onun için beklememiz lazım. Evet. Evet. Oyunumuz açılıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi açılıyor. Bir sorun çıktı arkadaşlar. Dı çıkıyordu arkadaşlar. Onu çözdüm. Şimdi açılıyor arkadaşlar oyunumuz hile. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Parayı gördüğünüz gibi çok var. Kristal çok var arkadaşlar. Oyun bitmiyor arkadaşlar. Silahları falan alabiliyorsunuz arkadaşlar. Görevlerini yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi biraz oynayalım ya. Şöyle şöyle gösterelim abi. Tamam abi. Şuraya hedefine tamam abi. Şuna uzak diye vuralım şunu. Tamam, vurduk abi. Sesini kapatalım. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hileli oyunları indirdik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, parayı görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Sonra gelelim videonun. Daha fazla böyle hile oyunlar isterseniz aşağıdan abone olup like atıp videoları, eski videoları beğenmeyi hiç unutmayın arkadaşlar. Hepinize öbür videoda hepinize görüşürüz arkadaşlar.